Ağrı Dedebulak Kaynaklı köyündeyiz. Su sürekli böyle kaynıyor. Burası şehitlik, mezarlık burası. İşte kaynayan suya doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi kokusu da var. Bu suyu içen kuşlar falan hepsi telef oluyor. Bu su böyle sürekli kaynıyor işte. Maddenin ne olduğunu bilmiyorum tam olarak. Yetkililere duyurumdur ki bir an önce bununla ilgilenmelerini isterim, rica ederiz. İşte su içen kuşun hali. Gerçekten çok ama çok kötü kokuyor su. İlkbaharda su çok oluyor. Bu gölet tamamen su doluyor. Çürümüş kuşlar işte görüyorsunuz. Ha işte bir tanesi de burada. İşte tamamen çürümüş. Ağrı Dedebulak Kaynaklı Köyü. İşte gördüğünüz gibi kuşlar bu suyu içtiklerinde zehirleniyorlar, telef oluyorlar. Ayrıca çocuklar da bu riski taşıyor. Mezarlığa gelen çocuklar da bu riski taşıyor. Sağlık Bakanlığı'na ricamız olur ki bununla ilgilensin. İşte yıllardır biz bu çileyi çekiyoruz. Bu suda herhangi bir maddeden dolayı herhalde etkileniyor. İşte ses geliyor şu anda. Yani gördüğünüz gibi işte bu şekilde su ilkbaharda çıkıyor. Normal bir su gibi ama kaynamış su değil bu. Sadece ve sadece buz gibi bir su gene. Ama zehirli. Gördüğünüz gibi gerçekten buz gibi bir su. Ama zehirli.